Ne oluyor lan? Bak hepsini çalabilir. Abo. <laughs> Eller yağmalı. Şuna girsek hiç fena olmaz. Evet arkadaşlar, P U B G ay şey e, girişi çekemedim. Evet arkadaşlar, P U B G ay P U B G oynuyorum diyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Başka bir videoda çekeyim dedim. Çekecek, çekecek de yok çünkü. P U B G Mobile çekerim. İnternetimden dolayı çekemiyorum maalesef. Ama söz ya da ya bir gün ya da iki gün sonra yani gelebilir, çok emin değilim. O kadar milletin konuştuğunu anlıyorum. Mesela İngilizcem kötü. Hay alalım. <coughs> Genel no red green man. Well, skill Prof Taste out Join Sarikop. Hmm. Öyle diyorsun yani. O bu pinkim var anasını. Arkadaşlar ben sunucuya girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi hemen bir başlatsınlar artık. Bak hemen. Arkadaşlar benim internetim kötü olduğu için, bir sorun olduğu için maalesef botunu anlatabiliyor. Bu ne bu? Ördek valla. Artık birisi girecekse girsin, yoksa ben çıkacağım bu sunucudan. Şurada oturamıyor muyuz ya? Heh, birisi daha geldi, sekiz. on beş kişi de çok iyi oynanıyor ama. Evet, bir kişi daha geldi.
Evet. Green bir şey yazmış. No. Adam artık on kişi başlatacak lan. on bir kişi oldu. Hı hı. Kişi gitti. Evet. Evet arkadaşlar. Katil mi yoksa <laughs> masum olacağız? Hadi be katil. Tüh be. <laughs> İki tane katil oluyor. <coughs> Evet, gelelim hemen. Arkadaşlar Müslüm yani alamazsınız. Çünkü eğer bilgisayar aldığımda bu, video, bu kanala bilgisayarlar, bilgisayarlarla çekeceğim. Minecraft videosu olur. Herhangi bir video olur. C S G O videosu olur. Heh. Yine mi? Şu görev yapalım. Yani görevleri yapınca bizi daha güzel oluyor. Abo, bizim katil bulduk. Evet. Şimdi yazsam da çekmeyecek için. Üç kişi öldürmüşler. Üç kişi. Yarısı, yarısınız yarımı gitti. Ben de, ben de dahilim. Beni de öldürmüşler. Acaba bakalım ne konuşuyorlar. Next place me. Yes, kulum. T T'ye ne, T T'ye niye verdiler la bunlar? Import. <laughs> Şimdi bak bir de buna bakın. Saçına sıçtım. <laughs> Pardon. <laughs> Burada görev yok. Burada yok. Burada var. <laughs> Tam burada görev var. Şimdi ben burada beş saat bekleme. Ben daha yeni görev verdiler. Ne ara yazıyor? Oo, en sevmedim. <laughs> Ben oğlum ne oldu?
Ne oldu lan? Ha. Yanlış bir şey yaptık. Yine mi hatırlayamadım? Şöyle. Evet. Ya. Ya görev yaptım ama izin verin arkadaşlar şu. Ya verin şu şak mıdır nedir? Gebersin gitsin ya. Kahverengi siyah mı belli değil. Aha. Arkadaşlar şu kolumun bıyıklısına verin ya. Artık bir çık gitsin ya. Bir kişi ölsün. Bak bir kişi ölmüyor. Bir iki kişi daha öldürürse o zaman kazanıyorlar. Vereceğiniz kişiyi sevsinler, tamam mı? Çok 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 kötü bir şey verdiniz. Bu katil bile değildir. Evet. En son biz nerede kalmıştık? Evet, en son burada kalmıştık. Evet, bunu yaptık. Oo, yaptım. <laughs> Ne? İki katille oynuyoruz ya, farkında mısın? Aa, o değil. Bu katilmiş. Vay anam babam. Ben şimdi öğreniyorum. Demek o adam katil değilmiş. Onun kılığına girmiş. Ben de üç üç tane katil nasıl oynanıyor dedim ama yani kılık değiştirmiş. <laughs> Normalde böyle bir şey olmuyor ama. Bak, evet kazandılar. İki kişi oynuyorlar çünkü. Arkadaşlar bir el daha oynamayı düşünüyorum. Evet, üç yıl oluyor. Pinky ver diyor. O zaman tekrar girip geliyorum canım benim. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni için çok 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 teşekkür ederim canım benlerim.